Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtiğim kahve falınızda şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Her şey gönlünüzce olur. Bütün dilekleriniz gerçek olsun. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi yazabilirsiniz. Ben her gün izleyene özel açılımlar yapıyorum. Bir öğlen bir akşam günde 2 video atıyorum arkadaşlar. Sizden ricam dediğim gibi dileklerinizi tutabilirsiniz ve başlıyorum güzel insanlar. İyi ki varsınız. Evet. Bakın bu fincanınızın içi dostlarım. İçini görün diye ben size gösteriyorum. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben size. <clears throat> Aklınızı karıştıran burada bir karşı cins var. Ya da olacak. Bir konuşacak, bir konuşmayacak. Bir arayacak, bir aramayacak. Bir mesaj atacak, bir mesaj atmayacak. <laughs> Kafanızı bayağı bir karıştıracak. Bu kişiyi öyle bir etkileneceksiniz, öyle bir seveceksiniz ki arkadaşlar. Yani gözü kör olur derler ya, aşkından gözü kör olmuş. Öyle olabilirsiniz. Ama sonra <clears throat> büyük bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Bu konuda dikkatli, temkin olun. Ben her zaman diyorum kimseye haddinden fazla bağlanmamak lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bağlanırsanız sonra gerçekten üzülebilirsiniz. Gerçekten yıpranabilirsiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Şu an bazı ağrılarınız var. Bazı sızılarınız var arkadaşlar. Bu sizi geriyor ve sinirlendiriyor da. Bu ağrılarınız da gidecek inşallah. Bu sızılarınız da gidecek arkadaşlar. Siz kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Şu anda kendinizi hiç iyi hissetmiyorsunuz. Üzerimde nazar mı var, büyü mü var, bir şey mi var bilmiyorum ama diyorsunuz. Kendinizi hiç mi hiç iyi hissetmiyorsunuz ama toparlayacaksınız. Salmayın siz kendinizi. Çok iyi yerlere geleceksiniz ve çok güzel bir şekilde de kendinizi toparlayacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Her an aşk da olabilir, para da olabilir, iş de olabilir. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Siz kendinizi kapıp koyuvermeyin çünkü güçlüsünüz. Burada her secdeye yattığında yaşlı bir bayan size çok dua ediyor. Bu kişinin öyle çok duasını alıyorsunuz ki bu dua size çok çok iyi gelecek arkadaşlar. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Çok özel, güzel bir dua. Yani gerçekten aile büyüklerimizin duasını almak, hele ki namaz kılma duasını almak çok güzel bir şey.
Yoğun bir baş ağrısı var 4 hafta içerisinde. Bu baş ağrısı geldi beni buldu diyeceksiniz. Yani yoğun bir baş ağrısı yaşayabilirsiniz. Aman aman kendinize, sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. En büyük zenginlik sağlık ama iki kişi yüzünden zaten başınız ağrıyacak. İki kişi sizin moralinizi bozacak, keyfinizi kaçıracak. O yüzden başınız ağrıyacak. Ben bunları artık hayatımda hiçbir şekilde istemiyorum. Tuttum tuttum bak şimdi başım ağrıyor onlar yüzünden diyeceksiniz. Yani biri sizi üzüyor mu? Onunla görüşmeyin, konuşmayın arkadaşlar. Görüştüğünüz, konuştuğunuz zaman bu sefer daha çok üzüyor. Yani ne de olsa bir şey demiyor diye rahat davranıyor, gamsız davranıyor. O yüzden biri üzüyorsa ona haddini gerçekten bildirmek lazım arkadaşlar. Ki hani bir kendini bir toparlasın, bir daha yapamasın. Çok şımarmış. Bazıları gerçekten yüz verdim mi asla astarı yok. Yağ gibi üste çıkıyorlar. Çok şımarıyorlar. O yüzden kimseye yüz vermemek lazım dostlarım. <clears throat> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 2 tane tren yakalıyorsunuz siz. Yani bu iki tren sizin hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek. 2 tane çok güzel tren yakalıyorsunuz. <clears throat> Bu trenleri yakaladıktan sonra çok rahatlayacaksınız arkadaşlar. Ben geçmişte çok fazla trenleri kaçırdım ama şimdi kaçırma lüksüm yok. <clears throat> Bunları kaçırmamam lazım diyorsunuz ve kaçırmayacaksınız. Çok güzel iki tane dediğim gibi treniniz var. Burada arkadaşlar öyle güzel yolunuz var ki 6 ay içerisinde. <clears throat> Siz 6 ay içerisinde büyük bir yola girişiyorsunuz. İş yolu mu, aşk yolu mu, para yolu mu? Ama çok güzel bir yola girişiyorsunuz. Bu yol sizin hayatınızı kurtaracak çok önemli yollar olacak. Şöyle söyleyeyim. Kafanızı yastığa koyduğunuz, düşündüğünüz bir iş var mı? Yani böyle diyorsunuz ben işte şu işi yapacağım ya da bu işi yapacağım. Düşünüyorum acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım, şöyle mi, böyle mi? Düşüne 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 arkadaşlar kendinizi heba etmişsiniz. Bir başlayayım diyorsunuz. Düşüne düşüne olmuyor, yoruldum. Bir başlayayım devamı gelir diyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir başlayacaksınız, onun devamını getireceksiniz. Yani başlamadan nasıl gider ya da gitmez bilemem ki. Hani bir başlamam lazım ki <clears throat> göreyim nasıl gidişatı diyorsunuz. O işe başlayacaksınız ve gidişatı çok güzel bir şekilde de göreceksiniz arkadaşlar. İçinize ata ata susmuşsunuz. Bazı hastalıklarınız, rahatsızlıklarınız var mı? Tansiyon, şeker gibi arkadaşlar. Böyle bir ruhen yoruldunuz mu mental anlamda? <clears throat> Bu hastalıklarınızı siz ortadan kaldıracaksınız arkadaşlar. Çünkü bunlar o kadar çok birikmiş ki. Yani bunları bir kaldırayım da bir önüme bakayım. Bir kaldıramıyorum, önüme de bakamıyorum. <clears throat> Ama bir kaldıracaksınız, artık bir önünüze de bakacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Böyle arkadaşlar çorba gibi etrafı karıştıran biri var iş yerinde. Yani bu kişi böyle çorba gibi etrafı karıştırıyor. Yani iyileri kötü yapıyor, kötüleri iyi mi yapıyor, böyle sizin üzerinize bazı kişilere salacak. Her iş yerinde böyle var birkaç tane çürük elma. <clears throat> Bunlara bizim çok dikkatli, çok da temkinli olmamız lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Temkinli olmazsanız, dikkatli olmazsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani iş yerinizi aman aman gücünüzü kimseye kaptırmayın. İşinizi sağlamlaştırın. Kimseye özel bir şeyinizi söylemeyin. Evden işe, işten eve ya da bir sosyal çevreniz varsa illaki vardır ya da yoktur ama bir işkoliklik var sizde. <clears throat> Bu da size uğurlu gelecek. Yani bana uğursuz gelenleri gönderiyorum, uğurlu gelenler duracak diyorsunuz. <clears throat> Burada bir yüzük var. Bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Artık bazı şeyleri uzatmak istemiyorsunuz. Ben bu yüzüğü takacağım koluma, parmağımı düzeltiyorum. Önüme bakacağım. Yani geçmişe takıl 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 nereye kadar? Şimdi değil mi? Geçmişe plan yapamıyorum ama geleceğe plan yapabiliyorum. Önemli olan şimdiyi, geleceği düşünmek arkadaşlar. Siz de o yüzden geçmişi artık bir silin. Geçmişi düzeltemeyiz ama geleceğe plan yapıp bir şeyleri düzeltip bir şeyleri başlayıp ya da bitirebiliriz. Ama geçmişi asla ve asla dönemeyiz. O yüzden size geçmişe takılıp da üzülmeyin kendinizi dostlarım. Sizi susturan biri var mı? Bu aileden mi? Sevgiliniz mi? Nişanlınız mı? Sizi bir konuda susturuyor. Bak konuşma. Konuşursam yok hayatım biter. Yok uğraşırsın. Yok işin gücün yok bir de onunla mı uğraşacaksın? Yani bir şeyleri böyle susturmaya çalışıyorlar sanki hayatınızda. Siz de konuşacaksınız. Yani ben susmak istemiyorum. Ben konuşacağım. Ne var ne yok ortaya dökmek istiyorum diyorsunuz. Yani gizli saklı ben hayatımda ilerlemek istemiyorum diyorsunuz ve gizli saklı hiçbir şekilde de ilerlemeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten ben gizli saklı ilerledim, çok yoruldum. Şimdi açık oynayacağım. Kartları kapalı oynamıştım. Şimdi kartları artık bir açık oynayacağım diyorsunuz ve kartları açık oynayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Burada aldattı mı biri sizi? Aşk olmayabilir, iş de olabilir. Aşk, para, başka bir şey olabilir. Biri sizi aldatmış ama şu an kendi çok ceremesini çekiyor. Yani size yaşattıklarını bir bir çeken burada biri var arkadaşlar. Yani çekiyor yani. Bildiğiniz çekiyor. Size yaşattıklarını bir bir böyle bir çekiyor arkadaşlar. O yüzden beddua etmişsiniz. Bedduanız tutabilir. Çünkü çekiyor yani. Yani kim sizi üzdüyse, kim sizi yıprattıysa onlar ceremesini bir bir böyle teker teker hepsi arkadaşlar çekecek. Bence de çekmeli yani. Yani kim kime ne yaptıysa bence de çekmesi lazım dostlarım. Arkadaşlar yuvayı kuruyorsunuz. Siz yeni bir iş, yeni bir aşk, bir evlilik olabilir. Yuvayı kuruyorsunuz. Artık o bacayı böyle bir tutturuyorsunuz. Yani ben sıcak bir yuvam olsun. Hani yerim yurdum belli olsun. İşim belli olsun. Yani illaki yeriniz şu anda da eviniz vardır. Ailenizle yaşıyorsunuzdur. Belki tek yaşıyorsunuzdur ama ben hani bir eş istiyorum. Bir sıcak yuva istiyorum diyorsunuz. Bunu inşallah kuracaksınız arkadaşlar. Çünkü siz onu hak ediyorsunuz. O aşkı, o sevgiyi, o evliliği siz çok güzel bir şekilde hak ediyorsunuz. Ben hak ettiğinizin fazla fazla alacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bunu böyle hafif sivri, sakallı bir adam var mı çevrenizde? Aile ya da aile dışında. Bu kişi çok nasipli. Yani aşırı nasipli, aşırı ballı ve bundan size de verecek. Nasipten, baldan, uğurdan, kelebekten size de verecek. Çünkü siz ona destek olmuşsunuz. Şimdi de o size çok güzel bir şekilde destek olacak. Onu söyleyebilirim. Böyle son zamanlarda içinize kapanmışsınız arkadaşlar. Yani sizin kendinizi bir okuyup üfleyin. Yani bayağı böyle içinize kapanmış, daralmış, böyle bir bunalmışsınız. Bu içinize kapanıklık giderse daha da bir çok güzel bir şekilde rahatlayacaksınız. Ama bu içinize kapanıktan böyle kendi kabuğunuzdan bir çıkmanız lazım. Böyle bir ayrılmanız lazım dostlarım. Yani özgüveninizi tekrardan toplarsanız sizin için daha iyi olacak. Ama özgüveninizi tekrardan böyle bir toplamanız lazım. Bir rahatlamanız lazım. Toplamazsanız rahatlayamazsınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabağınıza neler çıkacak arkadaşlar.
Evet. Tabağınızı yorumlayacağım dostlarım. Dileğinizle ilgili bir haber var. Peşine mutluluk gözyaşınız var. Sevinçleniyorsunuz. Zıplıyorsunuz böyle. Yani dileğiniz olabilir, olmayabilir demiyorum. Dileğiniz olumlu. Sevinç gözyaşı var dileğinizin peşine. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yer yarılsa da içine girseydim diyeceğiniz bir laf duyuyorsunuz siz. Yani burada bakın. Yarık yarık yerler var bakın. Siz de burada köşede oturmuş ağlıyorsunuz. Çünkü birine değer vermişsiniz. Ondan bir laf duyacaksınız. Bu işte mi, aşkta mı, sosyal çevrede mi, ailede mi? Yani yer yarılsaydı da içine girseydim diyeceksiniz. Yani öyle bir laf söz duyuyorsunuz. Çünkü gerçek yüzünü zaten insanlar gösteriyor arkadaşlar. Yani ben bu kişiye kılımı kıpırdatmadım. Onun dediği laflara bak. Onun dediği sözlere bak. Yani bayağı bir şaşıracaksınız arkadaşlar. Ama olsun. Neyin ne olduğunu ben en azından gördüm. En azından anladım kimin ne olduğunu diyeceksiniz. Karışıklık var hayatınızda sizin. Bir iyisiniz, bir kötüsünüz. Hayatınızda <laughs> bayağı bir karışıklıklar var. Bu karışıklıklar sizi çok yormuş arkadaşlar. Çünkü toparlayamıyorum. O karışıklığı bir türlü üzerinden geçemiyorum. Toparlayamıyorum diyorsunuz. Ama toparlayacaksınız arkadaşlar. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. O karışıklık gidiyor ve toparlıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Enerji verecek size bir telefon haberi var. 3 ay içerisinde. Bakın Ekim ayındayız. Ekim ayına girdik. 2024'teyiz. 3 ay içerisinde size enerji verecek. Size böyle mutluluk verecek güzel bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ailenizi çok seviyorsunuz. Sayıyorsunuz. Böyle bir değer veriyorsunuz. Ama anlaşamadığınız konular da var. Yani ailenizle ilgili. Bu konuları artık toparlıyorsunuz arkadaşlar. Yani ailemle ilgili evet anlaşamıyorum şu konuda ya da bu konuda. Ama bunları dediğim gibi toparlayacaksınız. Kafanızı rahatlatacaksınız.
Şu an hayatınızdaki kişi sizinle ilgili bazı düşünceler onu yormuş. Acaba şöyle mi? Acaba böyle mi? Yani sizinle ilgili biraz negatif düşünmeye başlamış. Belki de siz son zamanlarda anladınız. Neden böyle olmuş? Niye böyle düşünmüş? Bunu öğreniyorsunuz. Birim onu gaza getirdi, bir şey mi gördü? Bir şey diyor ki görsün. Ama bayağı böyle bir kafanız karışık. Ondan net cevaplar alacaksınız. Soruyorsunuz, net net takır takır da konuşacak size. Ufak tefek böyle bir yatırımlık bir şeyiniz var mı sizin ya da hanenin? Onu satıp başka bir şey alıyorsunuz. Yani siz onu satacaksınız, böyle başka bir şey alacaksınız. Bu aldığınız şey size daha iyi gelecek. Böyle daha kar elde edeceğiniz başka bir şey satın alıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Demek ki onda olmamış, bunda olmuş. Hani bilemezsiniz ki. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişiyi tamamen silmişsiniz. Uzun yıllardır ayrı olanlar silmişsiniz. Çünkü birinden hoşlanacaksınız. Bu biri yakın çevrenizde görülecek. Onu söyleyeyim. Bayağı bir hoşlanacaksınız, değer vereceksiniz, seveceksiniz, sayacaksınız. Diyorum ya arkadaşlar, biri gider, biri gelir. Yani şu anlamda diyorum. Birine çok takılmamak lazım. Hep diyorum. Yani seni aramıyorsa, seni sevmiyorsa, seni kale almıyorsa niye o kişide takılı kalalım ki yani? Öyle değil mi dostlarım? Siz de kalmayıp yeni bir başlangıç yapacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Kucağınıza bir bebek alıp seviyorsunuz yakın bir zamanda. Birinin bebeğini. O o kadar böyle size iyi gelecek ki böyle seveceksiniz, sayacaksınız ya o bebeği. Onunla bir oynayacaksınız. Size böyle iyi gelecek, motive edecek sizi. Böyle bir anda böyle bir rahatlayıp bir anda böyle bir de hafifleyeceksiniz. Sizi motive edecek burada bir güzel bir bebek var arkadaşlar. Allah isteyen herkese nasip etsin. Şöyle söyleyeyim, şu an eşiniz, evli çiftler. Siz bir borca girmişsiniz, onu kapatıp başka bir borca giriyorsunuz.
Yani ben bunu ödeyeceğim ama başka bir borç yapacağım. Daha büyük bir borç. Allah sağlık sıhhat verdikten sonra bitmeyen borç yok arkadaşlar. Yeter ki sağlığınız yerinde olsun, işinizin gücünüz yerinde olsun dostlarım. Yani bir güvenceniz varsa, çalışıyorsanız ödersiniz. Şöyle söyleyeyim. İyi niyetinizi kullana kullana bir hal olmuşsunuz arkadaşlar. Yani siz birinin iyi niyetini kullanmışsınız, sonra pişman olmuşsunuz. Evet, o bana iyilik yaptı, ben onu kullandım. Pişmanlığınızı dile getireceksiniz. Özür dilemek bile bir erdemliktir. Hatasını farkına varmak bile önemli. Siz de hata farkına varıp ona gidip söyleyeceksiniz. O da sizi kabul edecek. Sen evet beni kullanmış olabilirsin ama en azından hatanı anladın diyecek arkadaşlar. Bunlar çok önemli şey gerçekten. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenen herkes beni gerçekten mutlu etmiş olur. Sizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek ücretsiz isteyen herkes abone olabilir. Hoşçakalın dostlarım.